Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Pepe Coin'de önemli bir destek lokasyonu kırıldı. Bu destek kırıldıktan sonra ne kadarlık bir düşüş yapabilir? Artık Pepe Coin'de yükselişler ne zaman başlayacak? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Analizlerimize geçmeden önce Pepe Coin gibi kripto paraların son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve destek olmak isterseniz bir like atmanız yeterlidir. Şu anda Pepe Coin'in dolar grafiğini inceliyoruz bu arada arkadaşlar. Pepe Coin'e baktığımızda sıfır nokta beş sıfır değil mi? beş sıfır on dört beş bölgesinde ilerlemekte. En son bir destek bölgemiz vardı. Yani Pepe Coin videomuzda on beş bölgesini destek olarak göstermiştik ve burası gerçekten güçlü bir destek. Hep burada tutunmuştu. Bakın şöyle göstereyim. E, bu bölgelerde hep tutunmuş arkadaşlar. Yani buradaki desteği genelde kırmamış son zamanlarda. Bir şurada kırdığında bakın yirmi sekiz Haziran tarihinde Pepe Coin buradaki desteğini kırdıktan sonra alt desteğinden güç alıp yeniden yukarı hamleler yapmış. Pepe Coin'de aynı hareket oldu arkadaşlar. Yani buradaki destek kırıldı şu anda. Muhtemelen şuradaki bölgeye gerileyecektir. Yani sıfır nokta beş sıfır on üç sekiz bölgesine kadar gerileyecektir. Şu anda on dört buçuk bölgesinde yaklaşık şu kadar gerileyecek diye düşünmekteyim. Şöyle yüzde beşe yakın bir geri çekilme yapacaktır. Şu anda destek bölgesine yüzde beş uzaklıkta. Buradan gücünü alacaktır artık. Yani buradan gücünü alması gerekiyor. Eğer buradan da gücünü alamazsa ben yeni videolar çekmeye çalışırım ya da Telegram'dan haber veririm. Açıklamalar, yorumlar kısmından Telegram'a da katılabilirsiniz. Orada anlık gelişmeleri de paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi Pepe Coin'de neler olabilir? Buradaki destek bölgesine ilerledikten sonra, yani benim şu anda şunu biraz daha uzatacak olursak, çünkü bendeki, yani benim aklımdaki senaryoyu göstermek istiyorum sizlere. Yani Bitcoin'de de şu an otuz bin dolar kadar geri çekilme oldu. Yani Bitcoin'de de yirmi dokuz bin beş yüze kadar falan geri çekilme olursa muhtemelen Pepe Coin, e, buradaki on üç yedi yüz, on üç altı yüz bölgesinden desteğini aldıktan sonra kademeli bir yükselişine başlayabilir. Ta ki nereye kadar? on sekiz bölgesine kadar. Artık on sekiz bölgesi kırar mı kıramaz mı? Ona göre yeni yorumlar yapmaya çalışırız. Şimdi buradaki on üç bölgesi kritik olacaktır. Çünkü on üç bölgesinde eskiden tutunmuş. Mesela yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde, yani bundan iki ay önce mesela burada tutunmuş, tutunamadıktan sonra şöyle sert bir düşüş gerçekleştirmiş. Yaklaşık kaç gün içerisinde? Bir haftada yüzde yirmi sekize yakın bir düşüş yapmış. Bunun sebebi on üçteki desteğini kırıyor. Yani yeniden böyle bir hareket olursa sert bir düşüşünü yapabilir ama şu anda desteğimiz kırılmamış arkadaşlar. Yani şu anda bir sıkıntı yok. on üçten desteğini alması bekleyeceğiz. on üçe değdiğinde falan Telegram'dan da yazabilirim isterseniz. Yani anlık olarak video çekemesem bile. Pepe Coin'i CoinMarketCap'ten bakacak olursak bugün itibariyle hacimde de yüzde otuz ikilik bir yükseliş olmuş. Yani aktif para giriş çıkışları da artmakta. Bu açıdan da olumlu. Yani bizim açımızdan hacim yükseliyorsa biraz daha olumludur. Çünkü aktif para giriş çıkışları oluyorsa biraz daha coin ile ilgili işlemler artıyor. Bu açıdan iyidir diye düşünmekteyim. Pepe Coin hakkında analizlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere.